Yemin ediyorum ki sizin bu kavganızdan bıktım, usandım da. En son ikiniz de e, e, de küseceğim, bitecek ha. Kanka Game Pass nasıl oluşturuluyor bilmiyorum ki. Neyse isim yazan mı? Kimin ismini yazan? Tamam ben sonra hı, açarım da e, isim yazan mı? Müsait olduğunda oluşturursun. Tamam kanka. Lan kimin ismini yazam artık hadi. Michael Il gel barışalım. Hadi lan Allah aşkına barış. Barışın, Allah'ınızı seviyorsanız ız, hız barışın lütfen. Dermişim sözünde ben kaçarım. Hani bir isim söyleyin yazacağım Allah aşkına ya. Kavganızdan bıktım usandım, yemin ediyorum ki ikinizle de küseceğim, en, en son on bitecek.
Michael Ayaz ne derse desin sen ona bir şey deme. Okey? Allah'ım sen Michael oğlu Ferline on iki on üç ile küstür. Amin diyeydim be bari. Hadi ya üf. Siz kavga etmeniz. Sizin kavga etmeniz. Kanka neden açmıyor olabilirim? Çünkü yayını yapıyorum. yedi yirmi dört yayın yaptım bugün. Ben kapatıyorum. Şarj bitiyor. Ee, seninle anlaşma yapalım. Ya barışırız. Adam akıllı arkadaş oluruz ya da hiç konuşmayız. İkimiz de kendi yolumuza bakalım. Ne dersin? yedi yirmi dört yayın yaptım vallahi ben bugün. Neyse kapatacağım. Şarj bitiyor. Goodbye. Ne oldu lan benim yayına? Yayın... Arkadaşlar sizde de böyle gözüküyor mu? Değişik. Sizde de böyle gözüküyor mu? Çok değişik gözüküyor lan böyle. Neyse görüşürüz.